Merhaba arkadaşlar, ben Can Demir. Ee, bir arkadaşım Çin'den bana bunu yolladı. Şimdi bunu açacağız. Ben daha önce gördüğünüz gibi açtım. Çünkü kendisi bunu, e, uyuşturucu paketliyor gibi paketlemiş. Şu çıt sesi bir daha gelecek. Yapamadım. Yaptım. Şimdi bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle bir poşete sarmış. Çin'den iPhone dört ve dört S kılıfları çıktı. Ben de şu an açıyorum. Bu sanıyorum dört G ve dört G S diyor. Vay canına. dört G çıkmadan malzemesi fena değil. elli centlik bir malzemeye göre gayet iyi. Bu Rusya bayrağı. Bakalım nasıl duracak. Gayet güzel durdu. Boşluk yok. Yakından bakalım. Ah, şurada Türk bayrağı gördüm. Şimdi şunu çıkartabilirsem kırmadan Türk bayrağını takacağım. En iyisi şuradan çıkarmak. Evet. Rusya bayrağımız burada dursun. Bence hepsinin paketini açayım. Sonra sıkıntı olmasın. Aa, burada tuhaf bir şey gördüm. Dikkatli bakın. Çok güzel yapmışlar. O tuhaf malzemeden. Bunun arkasında jelatin var. Bu biraz daha pahalı bir şey galiba. Bunu şöyle koyalım. Bu Türkiye bayrağı. Diğer malzemenin aynısı. Çok güzel duruyor. Burada İngiltere bayrağı var. Yine aynısı. Burada da İtalya bayrağı var. Bu biraz bükülmüş gibi sanki. Evet, size şimdi kendi emeğimle yaptığım iPad'im. Ve bu da MacBook'um. Bakalım. Onu kendim oydum. Maket bıçağıyla. Bunu bir tane kap yardımıyla kestim. Buralarını. Smart cover'ı. Burayı açmak epey bir zor oldu. Noktayı da öyle boş bir şey deldim. Aynen burayı da diğer, e, kestiğim şeyle kestim. Yani fena da olmadı aslında. En azından altı çizilmiyor. Ama en çok beğenilen MacBook'um oldu. Dikkat ettiyseniz bu ve bu aynı resim. Sadece biri biraz daha koyu, biri biraz daha açık. Bunu takalım. Bu da gayet güzel oldu. İtalyan bayrağını şimdi takmayacağım. Takıp çıkarması çok zor oluyor video için. Şey yapmak istemiyorum ki bu da çıkmadı gördüğünüz gibi. Evet, zar zor. Türk bayrağını takacağım. Bu daha güzel oldu sanki. Bilmiyorum, Türk bayrağındandır sanırım. Çok güzel durdu. Büyük ihtimalle sokakta bir tepki alır Türk bayrağı. Bilmiyorum. Mesela MacBook için de aynı şey dediler ama Türk bayrağı olduğu zaman e, hilali buraya, yıldızı kesip de Apple işaretini yapacaktım. Daha çok tepki alır diye bunu yaptım. En azından şimdi sadece şey diyorlar. Niye Türk bayrağı yapmadın? Evet, şöyle bir şey çıktı içinden. Bu belki kırışmamış olsaydı arka şey olarak da kullanılabilirdi belki. Bu malzemesi biraz daha iyi ve direkt çıt çıt diye oturdu. Yakınlaştırayım. Evet, bir şu olay kötü ama buradaki adamın böyle salak salak hareketler etmesi dikkat çekici.
MacBook'un nasıl yapıldığını ve iPad'i nasıl yaptığımı merak ediyorsanız bir sonraki videolarımda bunu da göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şurada yakınlaştırayım, odak yapayım elime. Şurada ya şuraya şey koyacağım, şuraya. Odak yapamadım. Şurada abone olun kanalıma. Yeni videolarımı görebilirsiniz. Ve bu arada şöyle bir görüntü oldu. Bu da uyuşturucu paketim. İşte şuradan yorum yazın. Deyin ki şu çok güzel olmuş. Bu niye böyle? Ya da şu videoyu çeker misin? Bu nasıl yapılıyor? Şu nasıl yapılıyor? Ben size yardımcı olmaya çalışacağım.